Oh. Berber Ali'yi ara.
Büyük şehirlerdeki bayilerin bir miktar daha fazla indirim yapma imkanı oluyormuş.
Her bayiyi ben arardım. Hepsini arayıp sorun abi yılmadan. Sana ekstra bir şey, hani sen bir an böyle acaba kazıklanıyor muyum? Abi kedi nedir senin olayın ya?
Orada böyle bir ince şey oldu. Neden bunu almalıyımı açıklayamadılar. Şey olmadı falan. İyi zaman şey olsa hop, paranız cebinizde olduğu zaman pazarlık yapmanız daha kolay olur. Geçtiğimiz hafta Almanya'daydım. Birkaç tane otomobil müzesi gezdim. Biz otomobillere binmiyoruz artık bence. Gerçek otomobillere binmiyoruz. Bu greenwashing, yani bizi böyle çevreciyiz, dünyamıza sahip çıkıyoruz. Bunlar çok şey geliyor bana.
0 kilometre bayiden bir otomobil alırken insanın başına neler geliyor? Biraz İbrahim bize bunları anlatacak. Ben tabii <laughs> yaşayamadım, sen yaşadın. O yüzden bir deneyimini paylaşırsan ne güzel olur.
Şimdi öncelikle bir bayiye sabit kalmamak lazım.
Net. Her zaman söylediğimiz şey.
Her ne kadar tanıdık da olsa şöyle bir bilgiye eriştim. Büyük şehirlerdeki bayilerin bir miktar daha fazla indirim yapma imkanı oluyormuş. Bir taşra bayisinden aldığımız fiyatla İstanbul bayisinden aldığımız fiyat aynı ama paket farkı vardı.
Bir üst pakete geçtiniz.
Giriş paketini fiyatına bayinin de bir takım hedefleri vesaire şeyi vardı.
Tabii.
Yaklaşık 50 bin liraya yakın bir avantaj sağladık.
Çok doğru çünkü mesela şu var, size indirim sağlanıyor ya, aslında her bayinin kendine göre, aslında her satış elemanının, o satış elemanının bağlı olduğu müdürünün, o müdürün bağlı olduğu bayinin bir hedefi var.
Müdürünün.
Ben diyor ki mesela bu ay 50 tane satarım baba.
Evet.
Onu tutturduğu zaman ekstra prim alıyorlar. Bazen de o prim tutturmak için diyor ki bu arabadan ben 50 bin lira kaybederim ama günün sonunda zaten o primi almam için toparlarım diyor.
Toparlarım diyor. Agresif kampanyalar yapabiliyorlar.
Evet, evet.
Araştırmak lazım. Telefonla fiyat veriliyor olması çalışırken iyi ama aslında bir şeyleri de gidip yerinde görmek lazım.
Ya gidip aslında cash parayı da gösterdiğin zaman daha da iş değişiyor ki daha ciddi niyetli olduğunu gösteriyorsun.
Evet.
Her bayiyi ben arardım. Ya mesela diyelim ki yani atıyorum 30 tane bayi mi var?
Evet.
Hepsini arayıp sorun abi yılmadan.
İstediğiniz renk olabilir, model olabilir, paket olabilir. Bir takım farklılıklar, avantajlar olabilir. Bir arkadaşım mesela Mersin bayinden istediği arabayı buldu.
Ne alaka değil mi yani?
Bulamıyordu. Diğer bayi, ama burada var dedi. Hem de uygun fiyata aldı yani.
Orada tabii şu da var. Mesela nasıl gidip Mersin'den arabayı alacağım derdi de olabilir. Mesela İstanbul'da yaşıyor. Ama mesela bunu bir şey teraziye koyduğun zaman belki de 100 bin lira indirim yapacak diyelim ki sana.
Evet, buralarda fark var.
Gidersin alırsın öyle bir durumda.
Yani o senin ne istediğinle alakalı bir şey. Bu arabayı biz telefonla aldık hemen hemen. Çünkü arabayı biliyordum. Telefonla konuştuk, pazarlığını yaptık. Şöyle oldu, böyle al takke, ver külah, şudur budur. Dedi ki bir bankanın da dedi 12 ay sıfır faizle taksiti var.
Kendileri mi sağlıyordu?
Onlar biz destek oluruz dediler. Öyle bir şeyi de kullandık. O da bizim için bir avantaj oldu.
Evet.
Bizi yollamak <laughs> istiyor.
Haber saati.
Evet, şimdi İbrahim Öcel'deyiz. İbrahim sendeyiz. Süreç nasıl ilerledi?
Ekonomi haberleri.
<laughs> Şimdi <laughs> 12 ay %0 faizli otomobil almak için neler yapmanız gerekiyor?
<laughs> Malum faizler kapalı. Yani öyle bir şey yok.
Fena canım.
Arabaya en fazla 150-200 bin lira falan veriyorlar.
Ya fena dememe bakma.
O da şey hani param çıkışmadı adamının işi görülsün derdi.
Sembolik. Evet evet.
Nedir? Biz 150 bin lira kullandık. İşte 12,5, 12.500 lira falan aylık bir ödemesi olacak ama o 150 binden yaptığımız tasarrufu başka bir şeyle değerlendiririz.
Hı hı.
Aslında bizim lehimize olacak bir şey. Tabii burada bayi satıyor size ama 5-6 bin lira bir mali müşavirlik parası var.
Hı
Şöyle bir şey var Kia özelinde. Kia sigorta şirketleriyle Kia poliçesi diye bir şey yapmış. Genişletilmiş bir kasko poliçesi yapmış.
hı.
Kendi yetkili servislerinin geçtiği vesaire özel bir anlaşma yapmış.
Hı
Bayi bunu dedi ki mutlaka dedi Kia poliçesi alın. Biz sigortamız var alın.
hı.
Ben dedim ki ben kendi sigortacımdan almak istiyorum. Orada böyle biraz tatlış diyaloglar oldu.
Hı
Neyse sonunda antat kalktı dedik. Yani nedir bunun şey? Sonra Kia'nın sitesini araştırınca öğrendim ki Kia poliçesi diye bir şey varmış.
hı.
Bu da buradan geliyormuş. O poliçeyi satın aldık. Tabii kasko koşullarını işte kendi sigortacımla konuştuk, aldık ettik.
Sana ekstra bir şey, hani sen bir an böyle acaba kazıklanıyor muyum? Abi kedi nedir senin olayın ya?
O geldi yukarıdan içeri gelmesin. Merak etti ya. Hop diyor kucağımıza gelmesin. <laughs>
Sunroof açık ya, ona da bakmaya geldi. Burası orada bir yer var, girebilirim.
Tabii merak.
Şunu diyordum aslında. Genellikle bayilerde bir şey vardır ya bir araba alırken. Hani dedik ya işte yok işte primini falan almak istiyordu falan derken yan taraftan da bir şey satmaya çalışır ya.
Bunlar var. Aksesuar.
Kasko satar, aksesuar satar. Az önce söylediğimiz şeylerden.
Böyle almak zorundasınız der.
Ha falan.
Öyle bir muameleyle Kia bayinde karşılaşmadık. Ama yani işte bu kaskoyla almanız lazım. Bizden alırsanız daha doğru, daha şey hani
Ama onun da bir içeriği doluymuş galiba. Şimdi öğreniyorum ben de bunu.
yani şöyle markalı bir kasko olsun dertleri var.
Hı hı hı.
Tamam okey ama ne alabileceğiz? Yani müşteriye o seçeneği sunmaları lazım, bir de bunu doğru anlatmak lazım. Çünkü müşteri olarak soruyorsun. Neden bunu almalıyımın sorusu sende varsa o zaman müşteri ikna olur.
Hı
Böyle böyle.
hı.
Ama benim her iki koşulda da onların sunduğu, bayinin sunduğu kaskoyla kendi kasko listemi karşılaştırdığımda kapsamında farklılık yok. Ben sadece bir miktar primlerini yüksek tuttum. Çünkü malum artık otomobiller çok pahalı.
Hı. Çok.
Dolayısıyla o kasko primleri çok 300-500 lira fazla verdim ama 7 milyon küsürlere çıktı şeysi, cover'ı bilmem ne de bir şeysi.
Hı
Bilmem ne de bir şeysi 1,5 milyona çıktı. Maddi manevi bir şeyler falan filan var, tazminat şeyler. Onlar biraz değişti. Oradaki İMM dedikleri bu ihtiyatlı mali mesuliyet sigortası dedikleri şey biraz değişebiliyor.
hı.
Onu ben kendi şeyime göre yaptım. Oradaki farklar hemen çok 3 aşağı 5 yukarı aynıydı.
Hı.
Ama ben kendi sigortamı istedim. Ben bunu yapmak istiyorum dedim. Öyle yürüdüm ama orada böyle bir ince şey oldu. Neden bunu almalıyımı açıklayamadılar. Şey olmadı falan. O da evet böyle tok satıcı şey yaptı.
Vazgeçeceğini düşündüler. Hı hı.
Dedim ki paramla almak istiyorum. Nedir yani bunun şeyi falan.
Hı hı.
Neyse sonra sulh sağlandı yani.
Süreç ne kadar sürdü satın alma süreci? Yani ne zaman gittin bayiye ve kaç gün sonra teslim edildi araç?
Biz tam bayrama denk geldi.
Hı.
Ağustos'un sonuydu. Aslında 3 günde iş halloldu yani.
Hı.
Baktığımızda pazartesiden sayarsak çarşamba arabayı teslim ettiler yani.
Ya bugün alıyoruz dedikten
Den sonra işte vekalet verdin, parasını yatırdın, evrağını tamamladın, bilmem ne oldu falan filan işlerinde o 3 gün sürüyor yani. İyi zaman şey olsa hop
vallahi geliyor ya.
<laughs> merakınlar ne acaba?
<laughs> Biz de burada.
Çünkü o da sanıyor.
Evet. Ha tabii.
Benim pencereden de girmeye çalışıyor. Orada iyi bir muameleciyle, yani trafik müşaviriyle diyelim, paran cebinde gittiğinde aslında 2 günde alırsın.
Hı hı hı. Stokta varsa tabii.
Bir günde de alırsın ama stokta varsa işte bir gün arabayı bekledik gelsin.
Hı hı.
İşte plaka çıkması, şusu busu. Öyle bir süreç oldu.
İstanbul'dan aldığın arabayı 59 plaka.
İstanbul'da. Tabii çünkü ikamete göre çıktı. Babamın üzerine aldığımız için o ona göre yapıldı.
Tamam. Okey.
Tabii şey de değişiyor aslında buna göre. Gene sigorta ve kaskoda da rakamlar biraz daha değişiyor. İkametin olduğu şeye göre, kaza risklerine göre şey yaptığı için İstanbul'da olsa biraz daha pahalı olur dedi sigortacı.
Tabii. Yaşa, cinsiyete, senin işte trafikteki kaza geçmişine, trafik ceza puanına, bunların hepsine göre sigortalar değişiyor yani.
Evet. Gibi şeyler değişiyor.
Evet.
Aynen öyle, aynen öyle. Paranız cebinizde olduğu zaman pazarlık yapmanız daha kolay oluyor.
Net.
Yani bu bir gerçek. İstediğiniz paketi şöyle oldu, böyle oldu konuşuyorsunuz. Beğenmiyorsunuz, almıyorsunuz. Çünkü o size mal satmak istiyor, siz de mal almak istiyorsunuz. Dolayısıyla parayı sahibi olan konuşur yani.
Doğru. Aynen. Alternatif var mıydı bu arabaya? Bu olmasaydı şuna olurdu.
Bu araba bizimkiler Skoda Kamiq'e çok hevesliydiler.
Hmm.
Yine benzer B SUV aralığında, evet B SUV aralığında o vardı.
O biraz daha BSU gibi duruyor gerçi.
Ama rakam 300-400 bin daha yukarıda.
Hmm.
Yani belki şeye bulsaydık ne derler? Bayon olabilir mi olmaz mı bir konuştuk. Taigo bir konuşuldu. T-Cross konuşuldu evde.
Hmm.
Ama ben internette çok ilginç bir şekilde, tabii bu şeydir, şanstır. Ama birkaç tane T-Cross'ta motoru garantiden değişmiştir ilanı gördüm. 1.0 motorlu şeydi. Böyle ilginç geldi bana. Bir tane görürsün kısmet dersin.
De.
Ama iki tane görünce şey oluyor. Herhalde bir karın ağrısı var diyorsunuz.
Hmm. İyi niyet garantisinden değişti bir de biliyorsun.
O çok önemli. İyi niyet
İyi niyet garantisi çok enteresan, çok da duymuşsunuzdur. İyi niyet garantisi şöyle. Masraf 100 bin lira mesela. 20 bin lira ver halledelim. Halbuki onun komple garanti kapsamında sıfır maliyetle yapılması lazım.
ne verilmesi lazım. Yani öyle şeyler var mesela.
Almanya'da falan adamın böyle üstünden bomak silindirle geçerler. Öyle bir durumda.
O viralde oldu hocam. <laughs>
Viral tarımı. Hashtag reklam.
Ve o arada Bomak silindir geçiyor değil mi şeyden?
Tabii. Ya abi hiç üstümde kalmamış.
<laughs> VTR'de o kurgu yapan arkadaşım bir Bomak'ı oradan geçirir desin.
<laughs> Bir bomak şöyle buradan geçti şöyle.
2 sene elektronik garantisi veriyor. 5 sene veya 150 binde arabaya garanti veriyor.
Hmm. Evet, güzel.
Bu güzel bir şey.
Yetkili servise gitmek zorundasın.
15 bin, evet, yetkili servise gitmek zorundasınız. 15 bin veya senede bir bakım diyor. Bunları mutlaka yaptırmanız, evet, bence de iyi.
15 bin çok iyiymiş. Oo.
Çünkü ortalama 10 binler, 10 bin, 12 binlerin gittiği bir ortamda 15 binde bir gelmeniz veya senede bir kere gelmeniz kilometrede olmazsa çok iyi.
Sizin önceki arabayı düşündüğüm zaman 2 sene 2 sene bakıma girmeyecek gibi.
Müthiş. Evet, evet, evet.
Ama senede bir de gel diyorsun. O zaman gelsin.
Senede bir gel diyor canım. Seni şey yapmayayım diyor yani.
Evet. Boş <laughs> bırakmayın.
Orada boş bırakmıyor. İlk 2 sene elektronik garantisi veriyor. Bu da iyi bir şey aslında.
Evet.
Ama bunu 5 yapmıyor olması da biraz düşündürdü. Niye acaba dedi.
Çünkü elektroniğin arıza vermesi çok daha şey.
Yaşlanma şeyi var. Ama mekanik olarak diyor ki 5 sene 150 bin bizden diyor.
Tabii. Önceki Kia'ları da düşündüğüm zaman yani çünkü son dönemde Hyundai Kia modelleri gerçekten çok şey böyle.
Önce hangisi dolar?
Hani ben kime önersem buna 10 sene önce mesela abi bir de Hyundai'ye mi baksam falan dediğim insanlar baştan bana burun kıvırdılar böyle.
Ama ben şöyle bir hissiyatım var. Hyundai de güzel.
Hı hı.
Güzel yakaladı. Kafa kafaya gidiyor ama Kia birçok şeyle öne geçiyor.
Hı hı. Evet.
Hala yarım boy farklı önde yani.
Konumlandırması biraz öyle zaten böyle.
Bir de şöyle bir şey hoşuma gidiyor. Her şeyi ekrana bırakmamış abi. Düğme ekranda yapabiliyorsun bir, düğmeyle de yapabiliyorsun abi işini.
Bir de abi
Yani araba sürerken sadece düğmeyle bütün işini görebiliyor olmak müthiş.
burada da yapıyorsun bir de.
Orada da yapıyorsun, buradan da yapabiliyorsun. Bu da çok hoş bir şey ve göğüs uzun değil.
Hı, evet ya.
Göğüs dar ve önün ferah.
O yüzden mesela benim Kopen'deki ya da siyah buzdolabındaki hemen yeni nesil arabalara bindiğim zaman buralar çok geniş ya böyle.
Çok geniş ve sana doğru geliyor.
Böyle şey oluyorsun sürekli. Ya nerede başlıyor? Nerede? Böyle bir şey var orada.
Arabanın hacmini ön göğüsle dolduruyor. Ama daha az ve kısa göğüs bıraktığı için abi ferahsın.
Bu tertemiz.
Yani sıkışmıyorsun.
Temiz abi. Kaputu da görüyorsun. Ucunu ucunu görüyorsun.
Evet, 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 evet.
Çok güzel. Bunlar çok güzel. Bir de ben Kia'nın önceki Rio'da yaptığı bir tasarım detayı vardı. Şunu da çok seviyorum abi. Şunlar şuradan geliyor ya.
Evet, evet, hoş yapmışlar. Telefon koyma yerleri şudur budur.
Evet. Gerçi artık Türkiye Rio gelmiyor galiba.
Evet.
Rio'da aslında aynı iç mekan var.
Rio güzel bir şeydi.
Güzel. Yani bu da öyle.
Direksiyon güzel, büyüklüğü iyi.
Tepkisi falan da çok güzeldir.
Yedek lastik var bu pakette.
Aa, Stepne var. Evet, Stepne. Yani her arabada yoktur yani.
Bazılarında bildiğim kadarıyla kit var abi. Orada yarılırsa maç biter. Artık neremize yapıştıracağız diye birbirinize bakarsınız ama ince, evet, evet, ince ince lastiğimiz var.
Evet. Sibopları da getirseydik keşke. <laughs>
O çok güzel oldu. En çok sevindiğim şey. Zaten paket bir üst pakete geçtiğimizde 16 inç jant geldi, sunroof geldi, yedek lastik geldi. Bir de bir şeyler, bir şeyler, renkleri bir şeyler var.
Multimedyada bir şeyler değişmiştir tabii.
O kadar.
Aslında Kia'da biraz şeyler, donanımlar motor seçeneklerine göre de bir böyle bir arada böyle o kataloğunu aldığın zaman böyle <laughs> Falan oluyorsun.
Oynuyor. Zaten en dolusunu alalım dediğin zaman gelen iki şey var. Bir yağmur sensörüyle bir de ayna katlanıyor. Başka bir fark yok.
Hmm. Hani onlar da çok gerekli değil yani.
Yani majör bir şey yani.
Evet, çünkü temel her şey var.
Çünkü ben zaten fıt fıt yapıyorsun yani. Hani fonksiyonları çok iyi. Çok basit dediğin gibi silecek kolunun şey yeri doğru.
Yeri çok doğru.
Elinin altında net yani yarım oturdum oturmadım hissiyatı vermiyor.
Plastiklerin hissiyatı da çok şey. Diyorsun ki aa evet şu anda silecekteyim.
Bunu veriyor.
Almanların yıllar önce hani golf için hep derdik ya mesela sezgisel tasarım. Yani kapa gözlerini abi. Bak bu burada, bu burada, bu burada falan yapıyorsun ve bunu böyle bir abartmadan temiz hatlarla yapmış olması ben çok beğeniyorum yani.
Her şey dokunmatik değil. Klima açmak için dokunmatik bir şeyle uğraşmıyorsun abi. Yani orada bir öğrenme lazım.
Zaten
Yapay zeka oluyorsun orada aklınla.
yeni şey akım başladı, belki duymuşsundur. Çarpışma güvenlik kurumları ekranları azaltın dedi. Sürüş güvenliğini tehlikeye sokuyorsunuz.
Abi artık televizyon koyuyor. Adam buradan buraya ekran koyuyor yani.
Evet, böyle ekran üf böyle.
Oradan onu yapıyor. Burada maç seyrediyor. Orada başka bir şey.
Tabii.
Yani tamam, seyri sefer sistemlerini severim. Navigasyon iyidir.
Evet.
Haritada gör, şey yap. Bunlar hoş şeyler. Ama oradan oraya bir şey yapsın. Bilmiyorum.
Yok burada biri maç izliyor, burada bir şey yapıyor, burada başka.
İş. Ben şuna geliyorum Birkan. Bilmiyorum buna katılıyor musun? Mesela telefon teknolojisi nasıl bir geldi? İlk Panasonic'ler titreşim dedi bilmem ne dedi, böyle ikonik ikonik devrimlerle bugüne geldiğimizde 50 bin lira verdiğin telefonla aslında 2 sene önce çıkan telefon arasında tek fark kamerasının 2 değil 3 parça olması, bir şeyi daha fark etmesi.
Hmm. Evet evet. Evet.
Ama aslında çıktı aynı. Telefonun kendi sistemlerinde daha ileri gidemiyorlar da. Yani bitti artık o.
Boyutlar belli, ekran belli, tasarım belli.
Belli. Arabada da işi artık şey orada. Arabada yapabilecekleri, gidebilecek şeyler elbette vardır ama iş bittiği için ekrana döndüler. Hani kabin içinde insanları nasıl eğlerize döndü.
Evet evet.
Çünkü artık motorla oynayamıyor. Canını aldılar, Euro norm dediler.
Evet.
İşte ne bileyim emisyon dediler, bir şey dediler. Kapı kolları içeri gömdü, bilmem ne oldu. Şekiller bir ilginçleşti.
Hı hı.
Ama üreticilerin üzerinde bu kadar çok baskı varken çok acayip şeyler oldu.
Baskı varken
Geçtiğimiz hafta Almanya'daydım. Birkaç tane otomobil müzesi gezdim. Biz otomobillere binmiyoruz artık bence. Gerçek otomobillere binmiyoruz. Orada gördüğüm arabaları düşününce biz gerçek otomobillere binmiyoruz.
şu an bile.
Şu an bile evet iddialı konuşuyorum. Aa, gene otomobilden anlamayan adam. <laughs> Bakınca abi kült bir araba görüyorsun.
<laughs> Hı
Tasarımıyla, motor hacmiyle güzel.
hı
Şimdi emisyon emisyon diyorlar abi. Odur budur. Konu biraz uzayacak ama belki şuna takılıyorum.
hı
Aslında bunu belki o öyle bir konuşmada yaparız.
hı hı.
Uçaklar dünya yakıt tüketiyor abi. Onun emisyonlarını kimse konuşmuyor.
Abi çok
Bunları kimse konuşmuyor abi. Şu fukaranın canını alıyorlar 1-0 yani. Baba adam tonla tüketiyor. Bu araba ömrü hayatında tonla yakıt tüketiyor mu? Hayır abi.
bir uçağın bir seyahati, bırak bu arabayı, bu arabanın bütün filosunu topla.
Yani
Yani Stonic yılda atıyorum 100 bin tane mi üretiliyor?
evet.
Hepsinin motorunu Redline'da çalıştır.
O kadar yakmıyor abi.
Yakmaz bir tane şey.
Ve abi işte Ah elektrikli arabamız var, hibrit de yapıyor.
Heh. Ha.
Abi ne gerek var? Uzun evvel konuşmuştuk sanırım elektrikli arabalar, pilli arabalar.
Evet.
Bu greenwashing, yani bizi böyle çevreciyiz, dünyamıza sahip çıkıyoruz. Onlar çok şey geliyor bana. O bağlamda diyorum ya, gerçek arabalardan artık çok uzaklaşıyoruz.
İçi boş.
Gerçek arabalar 90'ların sonunda bitti abi.
Evet. Ben hep onu söylüyorum.
Güzel arabalar bitmiş abi.
Altın çağı.
Böyle gördükçe gözüm yaşlandı. Hele o arabaların ilk şeyden, attan başlayıp şeye gidişi.
Mercedes Müzesi mi diyorsun?
Mercedes müzesi var, işte Porsche müzesi var falan, böyle ilginç şeyler.
<laughs> Evet.
Fransa'da başka bir müzeye gittik. Dünyadaki en büyük Bugatti koleksiyonu sahibi bir adam, bir aileymiş böyle.
Evet.
Her şey var. Bunlara spoiler vermeyeceğim.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim. Güzel arabalar 70'lerde 80'lerde bitmeye yakınlaşmış. Bir şeye ne kadar çok elektronik girmişse, ne kadar çok akıllanmışsa, burada akıllı araba sonuçta bir şeydi.
Hı hı. Evet. Tabii tabii.
Abi oralarda canını almışlar.
Zirve kısmı, ben her zaman şunu söylüyorum. İşte Susurluk kasa Mercedes'tir abi.
Evet.
Oradan sonra düşüş başlıyor.
2000'ler, 2000 milenyuma giriyoruz.
2000'ler tabii. Merus ve her şey o saatten sonra gri oluyor biliyorsun.
Oralar şeyli olmuş. Gri oluyor öyle.
Bu arabada da olduğu gibi gri.
Çünkü elektronik gidince araba çalışmıyor. Ama orada abi elektronik olmasa da mal çalışıyor yani.
İşte geçen gün başıma gelen abi hararet yaptı. Suyunu koydum, idare ettim, götürdüm. O dediler ki devir daim pompası şöyle bir parça değiştirildi, yapıldı.
Tık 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 bitti.
Eyvallah. Az önce buraya gelirken de ustamla karşılaştım. Selam olsun.
Ve şey yapmıyorsun. Onu tanıtayım. İşte ah parçasını tanıdı. Orijinal parçayı tanımıyor bizim arabamız falan.
Ha, bir de öyle bir şey var ya.
Öyle. Nereden anlıyorsun abi orijinal parçası?
Bu ne oğlum?
Kan bağını mı ölçüyorsun yani?
Bu fıkradaki gibi yani şey yapıyor ya. Bu değil, bu değil, bu bizim köyden değil falan filan.
Hocam ajans saati gelmiş.
Ajan saati gelmiş o zaman biz birazdan Kınalı Kar başlayacak.
Bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz.
Kınalı Kar mıydı Emrah'ın dizisi abi?
Aa efsane.
Kınalı o değil miydi? <laughs> Bilemiyorum abi, saçmalıyorum. Deneyimini paylaştığın için teşekkür ediyoruz. Çünkü biz yaşayamadık böyle şeyleri. İnşallah yaşarız yani bir gün.
Güzel oldu. Ben teşekkür ederim. Tekrar bir araba videosunda tekrar bir arada olduk.
Beraber. İstiyordunuz otomobilde anlamayan adam da gelsin diye. Adam çalışıyor, araba alıyor.
Ama bu hikayeyi konuşalım.
Tamam, ayrı bir şey yapalım o zaman.
Ayrı bir şey yapalım. Belki bir canlı yayın bir şey olur.
O tertemiz.
İlginç böyle.
Müzeyi.
Tabii videolu fotoğraflı
Müze. Ben de arşivimden bulayım biraz ya. Var zaten bir tane, yapalım.
yapalım. Şey var.
Mümkünse gidelim. Ha, gaza basıyorsun, ses geliyor.
Porsche'nin gaza basması var. Çok tatlı. O ne gerizekalıca şey falan dediler böyle.
Ha,
Abi adam müzecilik böyle bir şey. Dur bu çok doluyum bu konuda.
evet değil mi?
Çok anlatmak istediğim şeyler var ama anlatmayacağım şimdi.
Onu da oraya bırakalım.
Bekliyoruz abi. Kia Stonic'in ışıklarını kapatıyoruz.
Hadi buyurun. Evet. Yoksa akü boşalıyor hocam.
Kendinize iyi bakın. Zaten bunun da aküsü bitti.
Evet. Bak akü.